Bugün yine implantlar üzerine konuşacağız.
Tamam.
Ee, ben çok merak ediyorum, implantları çene kemiğine yerleştirdiğimizde e, bu kemiğin bu implantları kabul etmeme gibi bir durumu olabiliyor mu? Uyum süreci nasıl oluyor? Biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii e, normalde implantların yüz implant yaptıysak e, dört beş implantta kaybetme olasılıklarımız var. Aslında yapılan diğer tedavilere göre çok çok daha düşük bir yüzde. Düşme ihtimali ilerleyen zamanlarda implantın, yani vücuda uygulanan diğer implantlardan farkı bir tarafı ağız ortamına açılıyor. Ve o bölge her zaman bakterilerin üreyebileceği bir alan. Ve yine diş eti çekilmeleri gibi implantlarda da kemik kayıpları, çekilmeler meydana gelebiliyor. O yüzden iyi bir bakım yapılması gerekiyor. Düzenli kontrollerinin yapılması gerekiyor. Sonrasında eğer bunlar yapılmazsa zaman içerisinde hastanın mesela şekeri de kontrol altında değilse bir süre sonra implant kaybı olabiliyor. Ama hani temelde kemiğin implantı kabul etmemesi ilk dönem olan kayıplar, onlar çok daha az. Onlar nelere bağlı? Cerrahi uygulamaya bağlı, sterilizasyona bağlı, hastanın yani kemiğine bağlı. Sonrasında da işte sigara tüketilmeyecek, yaşam tarzına bağlı.
Daha sonra hem bakıma hem de kendi yaşam tarzına bağlı diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Ömrün, yani ömrü ne kadar ömürlük diyebilir miyiz yoksa?
Ömür boyu kalabilir. Hmm. Yani uygun kemikte herhangi bir sıkıntımız yok. Uygun yaptık implantı, hasta ağız hijyenine çok dikkat ediyor. Ömür boyu kalabilir. Ama tabii son yıllarda artık o kadar çok implant uygulandı ki bu sefer şeyler ortaya çıkmaya başladı. Diş eti problemleri, periimplantitis dediğimiz implantın yüzeyiyle ilişkili diş eti hastalıkları oluşmaya başladı. Tabii bunlar ömrünü kısaltmaya başladı. Şimdi implantı uyguladık. on sene sonra üst protezini değiştirebiliriz. Eğer implant ağızdaysa uzun süre kullanabiliriz. Ama bir iki sene içerisinde de hiçbir şeye dikkat etmeden o implantı kaybetme ihtimalimiz var.
İmplant sonrasında evde yapmamız gereken bakımları tedavi yapmazsak implant ömürlük olmayabilir.
Kesinlikle evet.
Ama bakımlarını yaparsak, e, ağız hijyenimize dikkat edersek, zaman zaman da diş hekimine kontrole gelirsek daha uzun soluklu, ömürlük demesek de yani ömürlük gibi neredeyse kullanabiliriz diye düşünüyorum.
İmplant üzerine koyabildiğimiz protezler nelerdir?
Tek bir diş eksikliğinde, tek bir kron şeklinde yapıştırılabilen ya da vidalı implant üstü kron uygulayabiliyoruz. Yani implantlardan destek alınarak üzerine köprü yapılabiliyor. Tüm dişsiz ağızda altı ya da sekiz tane implant uygulayarak üst full çene yapıştırılan, simante edilen bir protez kullanabiliyoruz. Ya da hibrit protezler de kullanabiliyoruz. Biraz dokuyu da destekleyecek o pembe diş etine. Diş çekildiği zaman kemik, yani diş gidiyor, beraberinde bir kemik kaybı da gelişiyor.
O zaman içerisinde gelişen kemik kaybı çok yo- yoğunsa implant üstü protez, hibrit protezlerle biraz daha doku kaybını geri getirmeye çalışıyoruz. Vidalı sistemlerimiz var. Yani implantla protezi yapıştırarak değil de e, vidalarla sabitleyerek kullanabiliyoruz. Hiç diş yok hastada. E, işte dört tane implant uygulayarak takılıp çıkarılabilen gene e, hareketli implant üstü protezler yapabiliyoruz.
Peki hocam, bu implantların üzerine yapmış olduğumuz protezlerin avantaj ve dezavantajları nelerdir? Biraz da onları konuşalım mı?
Evet, şimdi hareketli olan protezler biraz daha eğer hasta sık takıp çıkarır temizlerse, hijyenini sağlayabilirse diş eti biraz daha e, sağlıklı kalabiliyor. Fakat implant sayısı az olduğu için ve çiğneme kuvveti yoğun olduğu için çok sık kontrol edilmesi gerekiyor. Yani uzun vadede vida kırıkları ya da işte boyun kırıkları olabiliyor. Biraz onlara dikkat etmek gerekiyor. Simante olan implant üstü protezler, yani yapıştırılan implant üstü protezler, onlar zaman içerisinde sabit kaldığı için çok iyi ağız hijyenine sahip, daha konforlu, biraz da alışık olduğumuz, daha bütüncül oluyor. Tabii buna yakın vidalı olanlar var. Vidaların, yani implantla protezi ayrı bir vida sistemiyle vidalıyoruz. Burada dönem dönem o vidaların, o protezlerin temizlenmesi gerekebiliyor. O biraz ekstra kontrol isteyebiliyor. Bazen implant sayısını arttırarak daha çok implant uygulamak istiyoruz. Burada diş etini korumak zorundayız. Diş etinin önemi ortaya çıkıyor. Yani çok değişken, yani hasta daha bu sefer ekstra temiz tutmaması gerekiyor ve birçok faktöre bağlı.
Kemik kaybı olan hastalara nasıl implant yapıyoruz?
Çok yoğun kemik kaybı yani varsa hastada, orada da seçeneklerimiz artık çok arttı. Kısa implantlar kullanılabiliyor. Kemiğin bölgesine göre firmalar artık o tür implantlar uygulamaya başladı, üretmeye başladı kaybolan yerde. Ama tabii bazen o bile çözüm olmuyor. Üst çenede hastanın sinüsleri sarkmış oluyor. Artık hiç kemik yok. Kemik grefti uygulamamız gerekiyor. Sinüs lifting uygulayıp e, kemik greftleri e, ile desteklememiz gerekiyor. Yetersiz kemik olduğu zaman e, yine kemik grefti ile destekleyip implantı uygulayabiliyoruz. Bunları aynı seansta da yapabiliyoruz. İmplant ve greft uygulama işlemini bazen çok ileri vakalarda iki seansa da bölebiliyoruz. Biraz beklememiz gerekebiliyor. Greftin uygulandıktan sonra bir süre geçmesi gerekebiliyor. İmplantı yapabilmek için önce kemiği hazır hale getirmemiz gerekiyor. Yani burada prensibimiz, mantığımız bu. Bazen diş etini de düzenlememiz gerekebiliyor cerrahi olarak. Çünkü çok doku kaybı olduğu zaman diş etinin çok derin Bağ dokusuna yakın diş etlerini seviyelememiz gerekiyor. Diş etinde rahatsızlık yaratacak, protezi oynatabilecek ya da oralarda yiyeceklerin sıkışmasına neden olabilecek şeyler olabiliyor. O zaman o bölgelere de bazı cerrahi işlemler uygulayabiliyoruz.
Verdiğiniz bu kıymetli bilgiler için bizlere çok teşekkür ederiz hocam.